Polat'ı niye biz sorgulamıyoruz? Herifi bir çözsek neler bulacağız kim bilir.
Oğlum biz yaptık yapacağımızı. Bundan sonrası narkotik şubenin işi. Bizim şu anki işimiz dinlenmek, rahatlamak. Her şeyde biz koşturmayacağız değil mi?
Mazlum! Çaylar nerede çaylar? Ulan yarım saat oldu be.
Mesut ya bağırma. Niye bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Geliyor mu geliyor, patladın mı?
Cevap verme lan, cevap verme. Getir işte.
Abi uğraşıyor işte, yazıktır, gitme üstüne.
Usta, sen gergin misin biraz?
Yo, niye gergin olacağım?
Bu hiç bilmem.
Ya Hakan ne yaptınız siz? Yerleştiniz mi eve?
Ha, yerleştik yerleştik de bir mutfak dolapları kaldı.
Ha.
O da bugün yarın biter. Yani pek bir şey kalmadı evin, değil mi?
Eve Hakan mı taşınıyor, Bahar mı taşınıyor anlamadım ben usta, anlamadım.
Ha, ha. Hakan paket olmuş usta, geçmiş olsun.
Yalnız birilerine de tatil yaramış mı bana mı öyle geldi? Ha Cemal?
Çifte kumrular sizi.
Tatil mi? Ya abi öyle gezdik geldik biraz.
Ha. Aha, aha.
İşte öyle bir iki hava değişikliği.
Belli belli yaramış ne güzel, değil mi?
Maşallah maşallah kardeşim maşallah. Gençsiniz, gezeceksiniz tabii.
Biz de geçtik ama çay beklerken yaşlandık, yaşlandık. Lan mazlum! Nerede lan oğlum çaylar, nerede? Bak kaza çıkacak elimden ha, getir lan!
Allah Allah.
Allah Allah. Usta bak hala gerginsin. Sende bir şey var ya.
Ne olacak ya? Ne olacak? Yok bir şey. Amma kurcaladın ya. Bir rahat bırak ya.
Ha. Bir dakika bir dakika ben anladım sebebini. Tabii ya. Senin nikah yaklaşıyor ya. Ondan gerginsin sen. Değil mi?
Çok komik, çok çok.
Mesut. Doğru mu? Sen nikah yüzünden mi böylesin?
Ne? O ya olur mu öyle şey? Kuru iftira ya. Mazluma gıcık oldum ona bağırıyorum kızım. Yok öyle ayrıca ben zaten hep asabiyim ben. Benim yaratılışım böyle, ben ne yapayım yani? Ne alakası var nikahla mikahla?
Ha evet ya inşallah bir alakası yoktur Mesut. Çünkü evleneceğimiz için gerginsen ben sahiden bozulurum buna.
Ya kızım yok öyle bir şey, ne alakası var? Uyuma şuraya. Ya gülme sen de be. Öf.